Tatlı Hayat Psikoloji YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Merve Güngör. Bugün bebeklerde dil gelişimi konusuyla karşınızdayım. Son dönemde annelerden benim bebeğim 2 yaşına yaklaştı ancak çok az kelime kullandığını düşünüyorum. Yaşıtlarıyla kıyasladığım zaman onlar kadar iyi konuşamadığını fark ediyorum. Acaba bebeğimin dil gelişimi geride mi kalıyor gibi sorular alıyorum. Bu noktada sevgili anne ve babalara söylemek istediğim en temel şey şu ki bütün bebekler arasında bireysel farklar mevcuttur. Bu bireysel farklar bazı alanlarda çocuğunuzun diğer bebeklere göre daha önde gitmesini sağlarken bazı alanlarda ise daha geriden gelmesine sebep olabilir. Ancak bu bizim sorun haline getireceğimiz büyük bir problem değildir. Bu noktada çocuğunuza ve kendinize biraz zaman tanımak hem onunla ilişkinize hem de bebeğinizin dil gelişimine katkı sağlayacaktır. Peki siz bebeğinizin dil gelişimini nasıl desteklersiniz? Yapmanız gereken ilk hamle telefon, tablet ve televizyon ile bebeğinizin ilişkisini kesmek. Çünkü bu tip teknolojik cihazlar bebeği sadece alıcı konumuna soktuğu için bebeğinizin dil gelişimini olumsuz etkiliyor. Bunları ortadan kaldırmanın dil gelişimi üzerinde çok olumlu etkileri olacağını düşünüyorum. Bununla beraber bebeğinizle konuşurken sürekli olarak nesnelerin sıfatlarını, isimlerini ve eylemleri tekrar tekrar söylemeniz gene bebeğinizin sizden çok fazla kelime öğrenmesini sağlayacağı için bebeğinizin dil gelişimini olumlu etkileyecektir. Örneğin bebeğiniz bir bardak suyu göstererek size su içmek istediğini ifade ettiğinde siz ona su içmek istiyorsun, sana bir bardak su vereyim, sana su veriyorum, suyu alabilirsin gibi cümleler kurabilirsiniz. Böylelikle onu cümle kurmak konusunda teşvik edebilirsiniz. Onun dışında bebeğinizden bir şey isteyeceğiniz zaman şuradaki kırmızı arabayı getir demeniz, şunu getir demenizden daha işlevsel olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Tatlı Hayat Psikoloji YouTube kanalına abone olursanız, videoyu beğenir ve paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.